Hepinize yeniden, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Evet arkadaşlar, Valkürlerimiz hazır, savaşa gideceğiz. Evet arkadaşlar, buraya saldıralım. Hayır, parası X bas. Evet arkadaşlar, buraya saldıralım. Yok. Hadi be, bir tane gel. Hep güçsüz çıkıyor arkadaşlar. üç çıkıyor da paraları az çıkıyor falan. Buraya üçlerim de ya, parası az. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi baya güzel bir tane bulduk. Parası az ama alacağız arkadaşlar. Nereden saldırayım ya? Şuradan. Barbar kralları vurayım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hıp hızlılar. Yani yakalanmıyorlar havanlara. Valkür'de savaşı dediğiniz böyle olur. Hadi evet. Bir Valkür zaten bir duvarı yıkar. Arkadaş belki üçleyebiliriz, belki de üçleyemeyiz.
Evet arkadaşlar. İnşaatçı kulübeleri yokmuş. Zaten işlerindeymiş hepsi, yüzde yüz aldık. Evet arkadaşlar, yüzde yüz aldık zaten biz bunu. Buradayız.
Aç anne. Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldık. İşledik. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.